Ee, ben şuradan geçtim, şuraya geçtim. Şuradan gittim, şuradan gittim. Kalbimi aldım. Döndüm, şuraya gelmiştim. Şu an şuradan gittim. Yanlışlıkla gitmiştim, çıkmaya çalıştım, çıkamadım. Sonra buradan gittim. Tuzağın atlayarak nasıl geldim acaba? Şimdi bir tane deneyeceğim. Hmm, şöyle. Şöyle yapalım. Ah, tamam. Baba. Baba. Aa. Başlangıç noktası. Şahit. Huda. Huda. Vay anne, başardım. Düşmedi delikten. Ay başardım, kazandım, başardım, kazandım. İki kez kazandım, iki kez kazandım. Dın dın dırı dın. Dın dın dırı. Hayır, kazanamadım çünkü bu bu kalbi almayı unuttum. İki kez bile kazanamadım. Çünkü bu kalbi almayı unuttum. Üf ya, neden oldu öyle şey? Neyse. Hem, nam, nam, nam. Anne.